Maoriler Yeni Zelanda anakarasının yerli Polinezya halkıdır. Maorilerin ataları muhtemelen 10. ila 12. yüzyıl arasında Polinezya adalarından Yeni Zelanda'ya kanolarla göç ettiler. Bugün Maoriler Yeni Zelanda kültürünün ve kimliğinin önemli bir parçasını oluştururlar. Onlar Yeni Zelanda'ya ulaştıklarında bu adaya Aotearoa adını verdiler. Bu ad onların dilinde uzun beyaz bulut ülkesi anlamına geliyordu. 1769 yılında İngiliz denizci James Cook ve ekibi adaya ilk ayak basan Avrupalılardı. İngilizlerin adaya getirdiği yerleşimciler, silahlar ve misyonerler Maorilerin kültürü ve sosyal yapısını bozmaya başladı. 1840 Waitangi Antlaşması ile Maoriler ve İngilizler arasında bir barış antlaşması yapıldı. Yeni Zelanda'da İngilizler ile Maoriler arasındaki 184 yıllık antlaşmayı yeniden yorumlayacak tartışmalı bir yasa tasarısı gündeme geldi. Yeni Zelanda parlamentosunda yer alan, yerli halkların haklarını savunmasıyla tanınan Te Pati Maori Partisi üyeleri bu yasa tasarısının onaylanmasını engellemek için parlamentoda HakaDansı ile protesto gösterisi düzenleyip ellerine aldıkları yasa tasarısını yırttılar. Bu, sömürgeci İngilizlere verilen net ve önemli bir mesajdı.